Selamlar Mackolik YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün Fenerbahçe Beşiktaş maçını konuşacağız. Maça biraz da Beşiktaş tarafından bakacağız. Maç dört Mayıs Pazar günü saat on dokuzda Kadıköy'de oynanacak. Fenerbahçe kazanıp şampiyonluk şansını sürdürmeye çalışacak. Beşiktaş ise üçüncülük yolunda avantajını kullanmaya çalışacak. Avantajını kaybetmemeye çalışacak. Bu da bizi iki takımın beraberliği çok fazla istemediği bir maça götürebilir. Hatta Fenerbahçe ve Beşiktaş arasında oynanan son maçlara baktığım zaman enteresan, böyle heyecanlı, gollü bir maç bizi bekliyor olabilir. Bir final maçı gibi dengeli başlayabilir ama dediğim gibi son fiksürlere, son eşleşmelere baktığım zaman gollü bir maç olması da muhtemel. Örneğin Fenerbahçe ve Beşiktaş'ın son karşılaştığı dört maça baktığımız zaman toplamda on dört gol çıktı. Hatta bu derbinin, yani Fenerbahçe Beşiktaş maçlarının son dört Kadıköy'deki karnesine baktığımız zaman toplamda yirmi gol çıkmış durumda. Yani Fenerbahçe Beşiktaş maçları bize her zaman gollü, heyecanlı bir maç vaat ediyor olabilir. Tabii bu noktada tam olarak biraz da taktiksel detaylara inmemiz gerekebilir. İlk olarak Beşiktaş'ın muhtemel on biri ile başlayalım. Çünkü son haftalarda özellikle Ole Gunnar Hoca geldikten sonra Beşiktaş'a değişen on birler, kesilen isimler ve buna bağlı olarak çok fazla değişken oyun yapısı gördük Beşiktaş'ta. Birden fazla oyun oynadığını gördük Beşiktaş'ta. O yüzden ilk on bir direkt bağlayıcı olacaktır diye düşünüyorum. Bir sakatlık olmazsa kaleci Mert'in kalede yer almasını bekliyoruz. Ersin vesaire ya da başka bir tercih çok sürpriz olacaktır. Sol bekte cezası biten Masuaku oynayacaktır diye tahmin ediyorum. Stoper tandeminde Emirhan Paulista ikilisi bozulmaz diye düşünüyorum. Emirhan'ın son maçta Hatay maçında bir sakatlığı vardı, oyundan çıkmıştı. Ama haberlere göre ciddi bir sakatlık değilmiş. Yani dolayısıyla Emirhan Paulista tandemi bozulmaz gibi. Sağ bekte de yine Svensson görev alacaktır. Orta sahada Gedson'un yeri garanti gözüyle bakılıyor. Partneri ise biraz e, kuşkuda bırakıyor beni açıkçası, yani hangisinin olacağına dair. Oxlade-Chamberlain veya Amir oynayacaktır diye düşünüyorum ki yine plase olarak Salih Uçan tercihi de olabilir. Ama Ole Hoca'nın kazanan kadroyu çok fazla bozmadığını, Oxlade'de son maçta kesik atıp Amir'den de bence memnun olduğunu düşünürsek Amir yine bir adım önde olduğunu düşünüyorum. Sağ kanatta yine Rashica görev alacaktır. Solda ise Mustafa oynayacaktır. Muçi'nin sakatlıktan dönüp direkt bir şekilde ilk on bire yerleşmesini açıkçası beklemiyorum. Ama bundan sonrası Beşiktaş kadrosu için biraz karışık. Tamam, iki oyuncu kaldı şu an eklemediğimiz ama bu iki oyuncu bütün oyunu, bütün kaderi değiştirebilir. Şundan dolayı diyorum. Tabii ki de Rafa Silva oynayacaktır. Ama Rafa Silva sahte dokuz mu oynayacak yoksa klasik on numara pozisyonunda forvet arkasında mı oynayacak? Bu kritik. Açıkçası ben Ole Hoca'nın asıl tercihinin Rafa'yı dokuza atıp arkasına Joao Mario atmak olduğunu düşünüyorum. Yani bu Galatasaray maçında ve ilk gösterme maçında oynanan kırmızı karta kadar iyi oynanan bu sahte dokuzlu Ciro Immobile'siz oyunun ben Ole Hoca'nın hoşuna gittiğini düşünüyorum ki buna yakın açıklamaları da vardı. Ama son Hatay maçında Ciro Immobile hat-trick yaptığı için ve Ole Hoca'nın böyle kazanan kadroları bozmadığını bildiğim için ve Ciro'yu da bence sağdan kesmeyeceği için, hat-trick yaptıktan sonra Immobile'yi kesmeyeceğini bildiğim için yine Rafa on numarada, Ciro dokuz numarada olacaktır diye tahmin ediyorum. Yani bakacak olursak Masuaku, yani Emrecan değişikliği dışında, Masuaku Emrecan değişikliği dışında Hatayspor maçındaki on bir bozulmayacak gibi duruyor. Tam bu noktada hangi on bir olursa olsun, kim çıkarsa çıksın sahaya, Beşiktaş adına bu maçta en önemli şeyin hız olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu kadronun en iyi oynayabileceği oyun hızlı ve direkt oyun bu sezonki kadronun. Ole Hoca'nın uzmanlık alanı diyebiliriz hızlı ve direkt oyuna. Ayrıca rakip Fenerbahçe'nin de en büyük zaaflarından biri rakibinin hızlı ve direkt oynaması olduğunu düşünüyorum. Bu konuda hız konusundan bahsetmişken tabii ki de başrol ve Beşiktaş'ta herhangi bir konudan bahsederken başrol her zaman Rafa oluyor. Çok normal, takımın yıldızı. Ama yardımcı oyunculara da yardımcılara da ihtiyacı oluyor ve birkaç farklı noktadan yardıma ihtiyacı oluyor Rafa'nın ya da Beşiktaş hücum hattının. Birincisi Rashica. Rashica delici koşular atabilen ya da bazen atabilen, Bilbao maçı gibi mesela atabilen bir oyuncu. Ayrıca Fenerbahçe'nin kanat bek arkasında boşluklar bıraktığını düşünürsek Rashica'nın sürekli delici koşular göstermesi, delici koşular atması gerekiyor. Bu hem kendisine fırsat yaratacak hem de Rafa gibi diğer oyunculara fırsat yaratacak, alanlar açacaktır diye düşünüyorum. İkincisi Mustafa ve fizikselliği. Bu konuyu biraz açmak istiyorum açıkçası. Çünkü saha içinde Mustafa biraz kötü gözükse de ya da Beşiktaş taraftarı biraz eleştirse de Mustafa'nın önemli bir takım parçası olduğunu düşünüyorum. Bunun da sebebi şu. Ole Hoca geldiğinden beri Beşiktaş hücum hattında bir fiziksel mücadele gücü alamıyor. Yani e, patapat oynayabilecek bir hücum hattı oyuncusu yok. Mario biraz daha temassız bir oyuncu. Immobile zaten yaşından dolayı öyle. Rafa zaten hızlı bir oyuncu. Rashica'dan biraz alabiliyor. Onun dışında alabildiği bir oyuncu yok. Mustafa'nın hatta bazen Muçi'den bunu çıkartmaya çalışıyor. Semih'ten çıkartmaya çalışıyor. Son üç maçta Mustafa oynadığı için bu maçta da ben Mustafa'yı bekliyorum. O yüzden Mustafa üzerinden bir örnek vereceğim. Mesela son oynanan Hatay maçında Mustafa tam on bir kez ikili mücadeleye girmiş. Göztepe maçında on sekiz kez. Başakşehir maçında ise tam yirmi iki kez ikili mücadeleye girmiş. Yani Mustafa ya Beşiktaş adına o maçın ya da maçın en çok ikili mücadeleye giren oyuncusu oluyor. Kazanıyor, kaybediyor ayrı bir şey ama en çok ikili mücadeleye giren, yani bu fizikselliği hücum hattını en çok sağlayan oyuncu oluyor genelde. Ki zaten son Hatay Spor maçında Ole Gunnar Hoca da bununla ilgili bir açıklama yaptı. Dedi ki Mustafa bize fiziksel anlamda çok fazla şey katıyor dedi. Dolayısıyla Mustafa'nın fizikselliği de birazdan daha detaylı açacağız bunu. Beşiktaş adına hücum hattı adına özellikle bu çata çat mücadeleci oyun anlamında çok şey kattığını, takımın oyununun önemli bir parçası olduğunu düşünüyorum. Üçüncü konu ise Ciro Immobile oynarsa eğer, ki genel anlamda oynamasını bekliyoruz, harekette oynaması. Yine bununla ilgili Solskjaer Hoca'nın da açıklamaları var. Bu durumu ve dahasını biraz daha taktik tahtasında incelemekte fayda var. Şimdi Fenerbahçe'nin üçlü oynamasını bekliyoruz. Burada Kostic'in cezalı olduğunu düşünürsek, sol kanat bekte daha iyi bir alternatif olmadığını düşünürsek, yani direkt dörtlüye döneceğini ben düşünmüyorum ama fark etmez. Üçlüye dörtlüye dönse bu anlatacaklarım çok fazla değişmeyecektir. Örneğin Mustafa'nın sağ stoper Çağlar'la eşleştiğini düşünelim. Sağ stoper farklı biri de olabilir, fark etmez ama bir pozisyon canlandıralım diye bir senaryo şu an uyduruyorum. Mustafa'nın sağ stoperle Çağlar'la eşleştiğini düşünelim. Bu durumda tabiri caizse tırnak içinde söylüyorum, fiziksel bir boğuşma olacaktır. Çağlar'ı oradaki savunma hattından koparmak oldukça önemli bir şey. O yüzden Mustafa'nın bu fiziksellik durumunu çok fazla açtım. Bu durumda Ciro'nun, Rafa'nın ve arkadan gelecek Gedson'da Masuaku'nun sürekli merkeze ya da sol kanada delici koşular atması gerekiyor. Boş alanları koşular atması gerekiyor. Yani savunmayı birileri manipüle edecek, birileri alan açacak ve birileri de o koşuları atacak. Bu hızlı oyundan bahsettik ya. Tam olarak bunun bir olası senaryosundan bahsediyorum. O yüzden ikili mücadeleye girmek önemli. Mücadeleci oyun, hücum önemli. Hızlı oynayabilmek için koşular göstermek önemli. Ve Fenerbahçe'nin işte bek arkasında Bek stoper arkasında, buna bağlı olarak iki stoper arasında boşluklar bıraktığını düşünürsek Rashica'nın delici koşu atması, Gedson'un merkezden o koşuları gerek merkeze gerek kanatlara atabilmesi, hatta sonradan girerse birazdan bir maç senaryosundan bahsedeceğiz. Orada ve özellikle bu konuda Arroyo oynarsa veya sonradan girerse, e, Semih sonradan girerse işte ya da Mustafa Rafa gibi, Ciro gibi oyuncuların hareketli olması, o koşuları göstermesi ve fiziksel mücadeleye girmesi oldukça önemli. Tam bu noktada yine merkezde ve savunmadan kapılan toplarla Beşiktaş'ın çok hızlı bir şekilde çıkması gerekiyor. Çünkü Fenerbahçe'nin zaaflarından biri bu. Birdenbire Fenerbahçe'nin üç stoperinin Beşiktaş'ın hücum hattıyla baş başa kaldığını görebiliriz hızlı bir hücumda. Bu da Fenerbahçe'nin zaaflarından biri. Bir diğer zaafı da Fenerbahçe'nin stoper ile orta saha oyuncuların arasında bu bölgede inanılmaz bir şekilde boşluk veriyor Fenerbahçe. Rafa Silva'nın ya da işte João Mario vesaire oynarsa on numarada ya da merkeze oralara girebilecek bir oyuncunun, ki özellikle Rafa Silva'nın oralarda boşta topla buluşması önemli Beşiktaş adına. Diğer yandan bakarsak Beşiktaş'ın da aynı bölgede ciddi bir zaafı var. Beşiktaş'ın kadrosunda kim oynarsa oynasın alan tutucu bir orta saha oyuncusu olmadığı için Beşiktaş bu bölgede ciddi sıkıntı yaşıyor. Zaten Fenerbahçe'de de tam bu noktayı, tam bu bölgeyi çok iyi kullanabilecek çok fazla oyuncu var. Mesela Tadic bunlardan biri. Talisca bunlardan biri ki çok formda, çok golcü bir döneminde şu an Talisca ve eski takımına karşı oynayacağı için ekstra bir motivasyonla oynayacaktır kendi taraftarının önünde. Ya da Fred derinden gelip oralara girebiliyor, oraları iyi kullanabiliyor. Dzeko daha derine gelip santrafordan biraz daha merkeze doğru gelip orada iyi bağlantılar kurabiliyor. Yani Beşiktaş her türlü savunma önündeki topları ya da savunma önündeki alanı çok iyi savunması gerekiyor ki hatırlayacaksınız en son oynanan Galatasaray derbisinde yine aynı noktadan Torreira uzaktan bir gol atmıştı. Bence aynı sorun yaşanmış, anlattığım sorun yaşanmıştı. Bununla beraber bir de işin Mourinho tarafı var. Çünkü Mourinho'nun oyun mentalitesi, maç, maça başlangıç planı ya da devamındaki planı oldukça önemli, oldukça belirleyici olacaktır diye düşünüyorum. Mourinho'nun genelde böyle maçlarda biraz daha dengeli başladığını görüyoruz. Ama özellikle işte galibiyet gerekiyorken, şampiyonluk yolunda artık son maçlar oynanırken vesaire puan kaybına çok fazla tahammül yokken gerektiği zamanlarda risk aldığını, savunmayı boşalttığını, orta sahayı boşalttığını Rangers maçlarında, Kayseri maçında, Antep maçında vesaire çok sık gördük. Yani gerektiği zaman risk almaktan kaçınmıyor Mourinho ve bunu da basın toplantılarında sık sık söylüyor. İşte Kayseri maçında tek stoperle oynadım, yapacak bir şey yok dedi. Antep maçında mesela hemen devre arasında İsmail'i çıkarttı, orta sahayı çıkarttı, El Nesiri'yi aldı, forveti hücum hattını orada çoğalttı sayısal olarak. Özetle şöyle bakmak gerekiyor. Mourinho gol gereken yerlerde risk almaktan kaçınmıyor. Eğer böyle bir senaryo yaşanırsa Beşiktaş adına olumlu bir sonuç doğabilir. Yani nasıl doğabilir? Örneğin Süper Kupa'daki Galatasaray maçı var biliyorsunuz, beş sıfırlık maç. Tabii ki de skor olarak beş sıfır ya da farklı bir skor çıkması çok kolay değil ama en azından oyun olarak benzer bir maç yaşanabilir. O yüzden mesela Beşiktaş maçı sıfır sıfırda tuttu diyelim. Dakika ellide, altmışta, yetmişte Fenerbahçe'nin risk aldığı, merkezi boşalttığı senaryoda Beşiktaş'ın da hızlı direkt hücumlar yapabildiğini düşünürsek Beşiktaş çok daha rahat pozisyonlara girebilir o dakikalardan sonra ya da erkenden gol bulabilir belki Beşiktaş. Rakibi Fenerbahçe daha erkenden risk alabilir. E, bu yüzden Beşiktaş için ana plan belki de bu olacaktır e, Ole Gunnar Solskjaer tarafında. Tabii bunları bahsetmişken Fenerbahçe'nin de kolay kolay savunabilecek bir takım olmadığından bahsetmek gerekiyor. Opta verilerine göre bu sezon ligde en fazla gol beklentisi ve en fazla isabetli şut üreten takım Fenerbahçe. Son olarak Beşiktaş için dikkat edilmesi gereken birkaç tane nokta var istatistik olarak. Bunları da sizlerle Sizlerle paylaşmak istiyorum. Opta'ya göre ön alanda kapılan toplarda en fazla gol atan takım Fenerbahçe, tam bu şekilde sekiz gol bulmuş. Yani önde kapıp sekiz tane gol atmış Fenerbahçe. Yine bu istatistikte ikinci sırada Beşiktaş var yedi golle. Yani önde kapıp iki takımla çok rahat bir şekilde gole gidebiliyor. Süper Lig'de bu alanda en iyi iki takımdan bahsediyoruz. Yani ön alanda kapılan toplar da iki takım adına belirleyici olacaktır. Ayrıca duran toplarda oldukça önemli. Duran toplardan ve kafayla en çok gol atan iki takımdan biri Fenerbahçe, diğeri de Galatasaray. Beşiktaş'ın da özellikle duran toplarda ve kenar toplarından gelen ortalarla beraber vurulan kafalarda ciddi zaaflar, ciddi goller yediğini düşünürsek bu da maçın kaderini direkt etkileyecek bir konu. Duran toplar oldukça önemli, özellikle Fenerbahçe lehine. Ve bir tane zıt istatistik paylaşmak istiyorum sizlere. Bu bence maçın kaderini direkt etkileyebilecek bir istatistik. Geriye düştüğü maçlardan en çok puan çıkartan takım Fenerbahçe, tam bu şekilde yirmi puan çıkartmış. Yani Fenerbahçe geriye düşmüş ve bir şekilde gol veya goller bulmuş. yirmi puan kazanmış bu şekilde. İşin diğer tarafında ise Beşiktaş öne geçtiği maçlarda en çok puan kaybeden takımlardan biri ligimizde. Yani iki, ikisi de çok zıt bir istatistik artı eksi olarak. Bir de buna şunu eklersek Fenerbahçe son yarım saatlerde en çok gol bulan takım ligde. Şimdi bütün bu istatistikleri iki üç tane parçaya birleştirdiğimiz zaman maçın son otuz dakikasının, yirmi dakikasının, on dakikasının çok fazla şeye gebe olduğunu söylememiz mümkün. Mourinho risk alabiliyor, e, Solskjaer çok rahat bir şekilde hızlı hücuma çıkartabiliyor takımı vesaire ve bu istatistikleri eklediğimiz zaman maç dakika yetmişte iki farklı olsa bile bir takım lehine ya da aleyhine e, diğer takım maçı çevirebilir gibi duruyor. O yüzden bu eşleşmenin bol gollü olduğunu düşünürsek, bu istatistikleri vesaire düşünürsek maç her şeye gebe gibi duruyor. Özellikle maçla ilgili düşüncelerim bu şekilde. Siz de maçtan beklentilerinizi ya da skor tahminlerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz elbette. Hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.